Bir gözdağı verildi bize.
Devamını getiremedi. on altı yaşındaki çocuk yaşadıklarını kaldıramadı. Gözü yaşlı annesi mutlu ama sitemliydi.
Çocukların yeri cezaevi değil diyorum. Onların okulda sıralarında oturması gerekir diyorum. Üç gün boyunca ağlamadım, yine ağlamıyorum. Bunlar sevinçten ağlıyorum sadece. Ben çocuğumdan utanmıyorum, çocuğumla gurur duyuyorum.
Türkiye dün bütün gün onu konuştu.
O zaman yapılan faşist gerici baskıları bugün bir Mayıs'ta Taksim'de
İsmi M A E. Henüz on altı yaşında. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği gerekçesiyle tutuklandı. Bugünse serbest bırakıldı. Davullar, zurnalar ve sloganlarla karşılandı. Cezaevi kapısında annesi gözyaşları içinde sarıldı yavrusuna. Küçük çocuk biz terörist değiliz dedi.
faşist gerici baskılara boyun eğmeyeceğiz. Bizler Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedik. Ve bu yüzden de içeriye atıldık.
Ailesinin, arkadaşlarının kederi, sevinç ve gözyaşlarıyla dağıldı.